Evet, şimdi de ihaleyi ve bu basın açıklamasını değerlendirmek üzere telefon hattımızda Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şube Sekreteri Sami Yılmaztürk var. Sami Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk, teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz açıklamalarınız, bilgilendirmeleriniz için. Ee, size öncelikle bu e, basın açıklamanızdan soralım. İhalenin, e, ihale edilen e, projenin e, alanın bütünlüğünü bozduğuna dair bir e, tespitte bulunuyorsunuz. E, bu bütünlüğü bozacak unsurlar nedir ihaledeki?
Şimdi öncelikle e, şunu belirtmek isterim. E, bir projenin, bir yatırımın, bir e, yapının e, yapılabilmesi için, gerçekleştirilebilmesi için Türkiye'deki hala mevcut yasal e, sisteme göre e, imar planı olması gerekir. Yani e, bütünlüğü, e, kentle e, bağını kuracak o alanın, projelerin kentle bütünlüğünü e, kuracak e, kent planları, imar planları, bir bölü beş bin e, imar planlarının olması gerekir. Fakat e, şu anda e, bu bölge için e, bu projelerin, yani işte e, proje, ihalede, ihale dosyasında da e, sözü edilen yapıların yapılmasına ilişkin herhangi bir imar planı söz konusu değil. Yani imar planı olmayan bir projeyle karşı karşıyayız. E, bunun e, e, hukuken e, doğru bir yöntem değil. Bu anlamda ihale e, aslında e, hukuken geçersiz olması gerekir. E, ayrıca burası e, bildiğimiz gibi e, beş yüz elli sekiz yıllık, hatta e, Osmanlı donanmasının ilk kurulduğu, daha doğrusu Osmanlı donanmasını yapacak, yapan e, tersanenin ilk kurulduğu yerdir. E, tabii bu e, la sınırlı değil bu tersanelerin tarihi. E, Bizans döneminden itibaren burası tersane olarak kullanılmış e, bir kültür mirası, bir endüstri mirası, e, sanayi mirası e, niteliği vardır. Bu e, niteliğin bugün e, özel e, kullanım amacını yitirmiş olmakla birlikte e, bu niteliğiyle birlikte e, bir dünya mirası, kültür mirası olarak e, insanlığa kazandırılması gerekir. E, ve bunun da e, kazandırılmasının da yolu e, zaten e, Koruma Kurulu burayı e, e, tescillemiştir. E, e, endüstri mirası olarak e, e, ülkemize ve dünyaya kazandırmak amacıyla e, tescillemiştir. Bu nedenle buraya e, korumaya yönelik, koruma yaklaşımıyla hemen karşı tarafta da e, Dünya Mirası listesinde yer alan e, Tarihi yar- Yarımada yer almaktadır.
Peki Sami Bey.
E, bu e, kentle birlikte, bu kent parçası ile birlikte e, korunması gerekir ve bu çerçevede korumaya esas alan bir planlama e, yapılması gerekir. E, ve e, koruma kurulunda buraya ilişkin bu doğrultuda zaten koruma planları yapılmasına ilişkin kararları vardır. Bu kararları yok sayan e, bir e, ihaledir bu ve ihalede söz edilen, geçen e, yapılaşma koşulları tamamen koruma e, ilkelerine aykırı, koruma mevzuatına, şehircilik ilkelerine e, mevcut, hala mevcut, sürekli değiştirilen e, istediği projeleri me- meşru kılacak yasal düzenleme yapmasına rağmen, şu andaki mevcut e, hükümet tarafından yapılmasına rağmen şu anda e, ki yasal e, mevzuata göre e, yapılan ihale e, hukuk dışıdır.
Sami Bey, peki anladığım kadarıyla karşıda tarihi yarımada ile birlikte bir bütünlük arz etmesi gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Ee, o halde kalanıyla da.
Sadece karşıyla değil, e, Beyoğlu'da e, doksan üçten beri e, kentsel sit ilan edilmiştir. Bu e, kentsel sit alanıyla ve tarihi yarımadayla bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekir.
Evet. E, peki o halde e, şunu mu söylüyorsunuz? Mimarlar Odası buranın halen ter, tersane olarak kalmasını mı tercih eder bir proje olarak düşündüğümüzde?
E, bunu e, hayır, bunu e, söylemiyoruz. Burası kültür mirası. E, bu niteliğin e, korunması ve e, gelecek kuşaklara aktarılması e, gerektiğini söylüyoruz.
Bir müzeden bahsediyoruz.
Bugün e, tabii ki e, yapılan köprüler, e, açılmayan köprüler nedeniyle, kente getirilen yoğunluklar nedeniyle, e, bu bölgeye getirilen kent e, yapılaşma nedeniyle tersane e, artık e, e, tersane olarak işlevini yitirmiş durumda. Mecburiyetten yitirmiş durumda. Ama e, te, burada e, eğitim, e, yani tersaneciliğe yönelik, e, gemi yapımına yönelik e, eğitim yapıları vardı. Bu e, işlevler, e, müze işlevi, e, kültür işlevi e, buraya verilebilir. Zaten e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu doğrultuda projeleri var idi. E, fakat e, e, yapılan e, me, merkezi hükümet tarafından, merkezi yönetim tarafından e, belirlenen e, bir proje ile e, bir ihale söz konusu. E, bu da yerel yönetimi, e, planlamayı e, hiç alan bir şey, e, düşünce, bir proje.
Evet.
E, bunu eleştiriyoruz biz ve e, yani demin söylediğim gibi e, buranın e, kentli tarafından kullanılacak bir e, projeyle değerlendirilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Yani ulusal ve uluslararası şehircilik ilkelerine aykırı bulduğunuzu basın açıklamasında da belirtmişsiniz. Şimdi de söylüyorsunuz.
Evet.
Peki bu ilke, ilkeler doğrultusunda bir projeyi düşündüğümüz zaman, örneğin yani şu mevcut projeyi düşündüğümüz zaman yetmişer yatlık iki tane yat limanı, böylesi bir kalabalığı o bölge kaldırabilir mi? Birazcık daha şehir plancılığına dair bir soru. Ancak eminim bir en azından öngörünüz vardır bu konuyla ilgili.
E, tabii ki e, öngörümüz var. Zaten e, basın açıklamasında onu belirtiyoruz. E, yani bugün e, Bu e, Tarihi Yarımada'nın o bölgesi, daha doğrusu Haliç'in o bölgesi e, bu yükseklikte, bu yoğunlukta e, alışveriş merkezlerini, otellerini ve marinayı, e, e, marinaları kaldıracak e, şeye, kapasiteye sahip değil, alana sahip değil. E, kentin, e, düşünün e, bugün e, orada e, trafik altyapısı e, bu şu andaki mevcudu bile e, karşılamayacak e, e, özelliğe, genişliğe sahip. E, bu yükü de getirdiğiniz zaman bunların getirdiği yükle birlikte e, tamamen e, o, oradaki tarihi dokunun e, ortadan kalkmasını sağlayacak yol genişletmeleri, altyapı e, yatırımları e, söz konusu olacak. E, şimdi e, aslında tersanenin arkasında, hemen arkasında e, Bedrettin Mahallesi vardır. Bedrettin Mahallesi'nin adı Şeyh Bedrettin'den geliyor. E, biliyorsunuz e, tersanede e, ve Yeniçeri Ocakları'nda e, e, Şeyh Bedrettin'in e, öğretileri doğrultusunda bir örgütlenme, Bektaşiliğin e, hakim olduğu bir e, örgütlenme söz konusu buralarda. E, tersanenin arkasındaki mahalle e, e, bu e, o tersanede çalışan e, işçilerin, o zamanki tersane işçilerinin e, yerleştiği, oturduğu, e, yaşadığı mahalleler olarak gelişmiş. E, yani o mahallelerde beş yüz yıllık bir geçmiş olan e, mahalleler. Bu mahallelerin bu rant baskısıyla tamamen yok olmasına neden olacaktır. Yani e, daha yüksek yapıların geldiği, e, daha yoğunluklu e, ticaret merkezlerinin geldiği e, çekim merkezi oluşturacak bu e, yatırımlar. E, sadece mevcut yapılar değil, o e, mevcut yapılar, e, yapılacak yapıların yanında e, çekim merkezi olması nedeniyle ilave yapılar da gelecektir ve e, orada tam bir kaos, trafik açısından, e, getirilen yoğunluklar açısından tam bir kaos yaşanacaktır.
Evet Sami Bey. Sami Bey, son olarak e, hukuki e, başvuruları da yapacağınızı ve itiraz edeceğinizi e, duyurmuşsunuz basın açıklamasında. Bu süreç ne zaman başlayacak ve nasıl bir e, itirazı olacak mimarların e, bu projeye?
Yani şu anda e, biz bunu e, öncelikle e, orada e, bir e, semtte yaşayan e, e, o bölgede insanların e, tersanede çalışmış, yıllarca emek vermiş işçilerin, e, mühendislerin e, e, örgütlenmeleri var. Onların da e, içinde olduğu bir e, şey e, dayanışma e, hareketi düşünüyoruz. Bu konuda da zaten ilk adımlar atılmıştı ihaleden önce.
Hı hı.
E, bunun da duyurusu yapılmıştı. E, Haliç Tersanesi dayanışması şeklinde bir e, düşünce söz konusu. E, biz onlarla birlikte e, bir e, dava süreci düşünüyoruz. Yani bunun e, Haliç Tersanesi'nin e, yaklaşık beş yüz elli sekiz yıllık e, bir geçmişi, bilinen geçmişi e, söz konusu. Bu bir taraftan e, tarihi özelliklerini ortaya çıkartırken diğer taraftan da e, şehircilik ilkelerine, koruma ilkelerine aykırı olması nedeniyle dava süreci başlatacağız. Ee, önümüzdeki günlerde bunun çalışmaları zaten e, biz e, bunun çalışmalarını yapıyorduk. Planlama çalışmalarını yapıyorduk buraya ilişkin. E, birkaç hafta içinde bunun davasını açacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için Sami Bey.
Rica ederiz.